Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Şöyle bir maşallahınızı alırım. Şu gördüğünüz hepsi yavru arkadaşlar. Şöyle. Ondan sonra şu. Ondan sonra karşıdaki. Bunların hepsini götüreceğim arkadaşlar. Uçum yerine alacağım bunları. Yavaş yavaş. Orada bir hedef eğitimi verelim arkadaşlar. Hedef eğitimi şart. Yavrum eksik. Bana mı öyle geliyor? Eksik kuş mu var arkadaşlar? Yoksa bana mı öyle geliyor? Yok. O orada. İki tane mavi. Dumanlı. Evet. Eksik kuş var sanki arkadaşlar ya. İki tane. Şöyle bir bakalım. Allah Allah. Tamam, bir dumanlı orada. Diğer dumanlımız nerede? Yuvanın içinde kuş mu eksilecek ya? Bu da iyice kilo almış. Arkadaşlar bakacağım birazdan. İki tane yavrumuz yok şu anda. Gözükmüyor. Dışarıda da yok. Allah Allah. Biri muhtemelen evet orada bakın. Kafayı uzattı. Diğeri nerede? Onu bulamıyorum. Allah Allah. Bir tane yavrumuz yok arkadaşlar. Şuraya mı girdi acaba? Bakın arkadaşlar, bu kuş da ölüyordu. Nasıl tüyünü müyünü açtı. Evet, kuşumuz buradaymış arkadaşlar. Bakın nereye girmiş. Şu yere girmiş. Kuşumuz orada. Çıktı. Ne oldu şimdi? 3 burada var. 4 5 6 7 7 8 8. Yine mi eksik ya? Abi 1 2 3 1 2 3. Bak bak nasıl yavruya bak nasıl kızmış arkadaşlar.
İşte bak arkadaşlar, bu şeyden kaynaklanan bir şey. Damızlıkların içinde yavrular olduğu zaman böyle erkenden kızıyor. Daha yavru arkadaşlar bu. Neyse. Yarın alacağız arkadaşlar. Bunu alacağım. Bir de karşıdaki erkeği alacağım. İki tane erkeği alacağım arkadaşlar. Onları götüreceğim yarın. Ama erkekleri ayrı yere koyacağım. Küçükleri ayrı yere koyacağım. Çünkü bunlar onları kızdırmasın. İki tane ayrı uçuracağız. İki taneyi ayrı uçuracağız arkadaşlar. Geri kalanları bir bütün uçuracağım. Geriye ne kalıyor? 1, 2, bakalım. Geriye 10 tane kuş kalıyor işte. Neyse. Bakalım. Durum ne gösterecek. Buna uçmayı öğretmemiz lazım ama. Annesine benzemiş arkadaşlar. Beyaz atacakmış. Son anda <laughs> dumanlı. Kafa beyaz. Al bunu alayla vur işte. Size ala ala güvercinler atsın. Şimdi bununla bu karşıdaki erkeği bir uçuracağız. Bu sene ayıracağımız kuşlar da var arkadaşlar. Bak o maviyi de alacağım mesela. Dişisinden ayıracağım onu. İşte ben de diyorum torunuyla, beyaz torunuyla vurayım onu. Bakayım ya. Bunu da bunun erkeğiyle vurayım. Bunu da bunun erkeğiyle vurayım. Beyazdan ayırayım onu. O da çıkacak şeye, piyasaya. Onu da neyle vursak acaba diye düşünüyorum. Onu da as dumanlılara girelim ya. Gerçi as dumanlılardan ayırdık. O zaman mavi bir erkeğe gireceğiz. Öteki mavi erkeğe mi gitsek onu da?
Bakalım arkadaşlar, durum ne gösterecek. Duruma göre hareket edeceğim. Çünkü ondan gelen kuşların hepsi arkadaşlar bakın boylu postlu fizikli kuşlar oluyor bakın. Ben de boylu postlu fizikli kuşları bu kadar çok sevmiyorum. O yüzden küçük minyon bir erkekle vurdum. Bakın küçük bir minyon erkekle vurmama rağmen yine boylu postlu kuşlar geliyor. Onu nasıl yapacağız? Nasıl edeceğiz? Bakalım. Bunun çünkü babası farklı arkadaşlar, o yüzden. Babasının şeyinden getiriyor soyu. Oynattığımız kuş. İzleyebilirsiniz, videoları var. Hani kötü bir kuş değil arkadaşlar. Güzel bir kuş. 8'li 9'lu gidiyor. Bak bak o da kızmış arkadaşlar. Şu o da erkek sanırım. Üçünü bir mi uçursak? Üçünü bir alırız. Üçünü bir uçururuz. 1, 2, 3, 4, 2, 3, 4. Bir de orada var 5. Muhtemelen 5 erkek, 5 kız, 3 tane de erkek arkadaşlar. Hiç de korkusu yok be. Bunu da almamız lazım. Bunu da çıkarmamız lazım artık. O zaman iki tane dişimiz fazla olacak. Onu da çıkartırsak iki dişimiz fazla olacak. Kendi kendimize konuşuyoruz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Anlatıyoruz işte. Neyse arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, takip etmeyi unutmayın. Herkese hayırlı akşamlar.